Merhaba çocuklar. Bugün size harika bir parmak oyunu öğreteceğim. Hazır mısınız? Hazırız dediğinizi duyar gibiyim. O zaman başlayalım. Eller şap şap şap. Eller pat pat pat. Eller sessizce sar bakalım ellerini. 3 dediğimde tekrardan şap şap yapacağız. Eller 1, 2, 3 şap şap şap. Eller pat pat pat. Eller şap şap şap. Eller pat pat pat. Kollarını sar. 3 dediğimde tekrardan şap şap yapacağız. 1, 2, 3. Eller şap şap şap. Eller pat pat pat. Eller şap şap şap. Eller pat pat pat. Kollarını sar. Ve sessizce parmak oyununu tekrar et bakalım. Anlaştık mı? Hoşça kalın.